Merhaba arkadaşlar, Yusuf Akbaba YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size İsrail'in Demir Kubbe hava savunma füze sisteminden bahsedeceğim. Son günlerde biliyorsunuz İsrailli Yahudilerin Mescid-i Aksa yaptığı saldırılardan sonra bölgedeki Filistinli Müslümanlar buna cevap verdi, çatışmalar başladı. Sonrasında Hamas Gazze'den İsrail'in saldırılarına cevap olarak roketler atmaya başladı. Bugün de kamikaze İHA'lar da kullanmaya başladı. Bu konuya değineceğiz. Hem de İsrail'in Iron Dome hava savunma füze sistemini biraz inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Iron Dome hava savunma füze sistemi dünyada bu kadar çok e, combat proven, yani sahada kullanılan hava savunma sistemleri arasında tektir. Yani şöyle söyleyeyim, Iron Dome gibi özelliklere sahip olup bu kadar fazla da muharebe sahasında kullanılan başka bir hava savunma füze sistemi yok. Son yıllarda Yemen'den dolayı Suud'a yapılan drone ve füze saldırılarından dolayı Suud'un hava savunma sistemleri, Amerika'dan aldığı Patriot'lar biraz yoğun kullanılmaya başladı ama İsrail'in yıllardır bölgede verdiği mücadeleden dolayı hava savunma sistem ağı en geniş ve gelişmiş ülke. İsrail çünkü kendi politikalarından dolayı sürekli bir tehdit altında. Buna yönelik katmanlı bir hava savunma sistemi geliştirdi. Spider'ları var, demir kubbesi var, Arrow'u var. İsrail'in katman katman hava savunma sistem ağı mevcut. Son birkaç gündür aşırı gündem olan Iron Dome ise şöyle ortaya çıktı. İlk iki bin yedi yılında Iron Dome için İsrail çalışmaya başlıyor. İsrail'in kendi ürettiği hava hava füzesi temel alınarak bu füze geliştiriliyor. Türk hava hava füzeleri geliştirirken de ben zaten şunu söylemiştim. Bunlar aslında çoğu sistem için temeldir. Hani bunlar üzerinden gemiler için hava savunma sistemi, ayrıca nokta hava savunma sistemi ve farklı NASAMS muadili hava savunma sistemlerini Türkiye ileride geliştirecektir demiştim. İsrail'de bu tarz sistemler için çalışmaları hava hava füzelerinden aldığı bilgi birikimiyle yıllardır yapıyor. İsrail'in tabii ki burada Amerika'dan aldığı aşırı teknolojik ve mali destek mevcut. Hem para akıyor hem teknolojik destek akıyor. Raytheon firmasıyla bu anlamda çok çalışıyorlar. Onların da yardımı var. Iron Dome hava savunma füze sistemi yetmiş kilometre radar menziline sahip, kırk kilometre füze menziline sahip. Tabii bunlar belirtilen menziller ama daha da fazla olabileceğini doğal olarak tahmin ediyoruz. Peki bu sistem ne için geliştirildi? Daha önce söylediğim gibi İsrail'in bölgedeki politikalarından dolayı İsrail sürekli bir saldırı tehdidi altında. Bunun temel nedeni İsrail'in kendi politikaları. Oradaki yayılmacı politikaları, oradaki Araplara uyguladığı ırkçılıktan dolayı bölgede böyle bir durum mevcut. Bundan dolayı Lübnan'dan, diğer ülkelerden ve içeride Hamas'tan roket saldırıları İsrail'e yoğunlukla geliyordu. En son iki bin on beşte Hizbullah bin beş yüzden fazla roket atmış. Ayrıca Hamas'ın dışarıdan aldığı desteklerle günden güne gelişen roket teknolojisi de İsrail için sıkıntı oluşturuyordu. İsrail bundan dolayı iki bin on bir yılında Iron Dome hava savunma füze sistemini göreve aldı. İsrail'in Demir Kubbe'de temel hedefi Gazze'den atılan ve diğer bölgedeki ülkelerden gelebilecek roket tehditlerine karşı İsrail'in korunmasıydı. Bunları havada imha edilmesi ya da gelişmiş bir sistem ağıyla roketin zarar vermeyecek bir noktaya düş-, düşecekse onun vurulmaması yönünde bir hava savunma füze sistemi olarak kullanmaya başladı İsrail. Iron Dome dağınık bir yapıda kullanılabiliyor. Bir yerde radarı, diğer bataryaları farklı yerlerde. Bu şekilde kablosuz iletişim sistemi aracılığıyla bütün bataryalar radarlarla konuşuyor. İsrail'e yönelik herhangi bir bölgeden bir roket atışı olduğunda o bölgeye en yakın batarya radarlardan bilgiyi alıp füzeyi ateşliyor ve sistemi havada imha ediyor. İsrail bugüne kadar bu sistemin etkinliğini yüzde yetmiş ile doksan arasında gösteriyordu. Ve de hani açıkça yiğidi öldürsek de hakkını yemeyelim. Gerçekten bu anlamda çok başarılı bir sistem. Amerika'da tedarik etti. Azerbaycan da almaya çalışıyordu. Hatta bunun deniz kuvvetleri için kullanılabilecek versiyonları gemilerde denenmeye de başlandı. Iron Dome aslında çoğu ülkenin kendi bünyesinde olmasını isteyeceği bir hava savunma füze sistemi. Biz de ülkemizin güney sınırında P K K'nın, P Y D'nin, DAEŞ'in attığı roketlere karşı kendi savunmamızı oluşturmaya çalıştık ama elimizdeki teknolojik bilgi birikim vesaire tam anlamıyla yeterli olmadığı için o dönem buna hızlıca cevap veremedik. Hatırlarsınız kaç tane vatandaşımız bu saldırılarla şehit oldu. Allah da onlara rahmet eylesin. Biz orada ne yapmıştık? Korkut artı Serhat Havan Tespit Radarı'nı güncelleyip Korkut'un mühimmatını da güncelleyip biz İsrail'den farklı olarak füzeyle değil de otuz beş milimetrelik top yardımıyla parçacıklı mühimmatla bu roketleri vurmaya çalışmıştık. Testlerde başarı oldu. Bazı sistemler denendi ama bu sırada zaten P K K belirli bir kilometrenin gerisine itildiğinden dolayı Türkiye'ye yönelik roket tehditleri ortadan kalktı. Yine ana konuya dönecek olursak Iron Dome'un dağınık yapıda olduğundan bahsetmiştik. Geçen yıllarda bu dağınık yapısından ve kablosuz haberleşmesinden dolayı Iron Dome'da siber güvenlik açıklarının olduğu, bundan dolayı sıkıntı yaşanacağı yönünde söylentiler de vardı. Siber güvenlik açığının da bu anlamda önemli bir tehdit oluşturacağı konuşuluyordu. Son birkaç gündür yaşanan olaylara gelecek olursak yine İsrail'in çok güvendiği Demir Kubbe hava savunma füze sistemi bu sefer bütün hava savunma sistemlerinin en büyük korkulu rüyası olan olaya maruz kaldı. Bu nedir? Ne kadar iyi bir hava savunma füze sistemi yaparsanız yapın, bataryalarınız ve füze sayınız sınırlıdır. Ayrıca hava savunma füzeleri de çok maliyetli füzelerdir. Örnek verelim, Iron Dome'un tamir füzeleri fiyatları kırk ila elli bin dolar arasında olduğu gösteriliyor. Yani bir füze elli bin dolar, çarpın bugün güzel para. Karşıda Hamas'ın attığı roketler hani sekiz yüze en pahalısı olsun bin iki bin dolar. O seviyede. Zaten Demir Kubbe'nin yediği en büyük eleştiri sekiz yüz dolarlık, bin dolarlık roketlere karşı elli bin dolarlık füzenin atması ne kadar maddi açıdan feasible, ama konu İsrail olunca maddiyat pek önemli olmuyor. Çünkü İsrail'de zaten nüfus o bölgeye göre sıkıntı olduğundan, nüfusu yetersiz olduğundan insan yani kendi halkının canını paradan çok çok daha üstün tutuyor. İsrail'in tanklarında da bu özelliği görürsünüz. Hani en ağır tanklardan, kalın zırhlara sahip tanklardan biri İsraillerin Merkavalarıdır. Çünkü içerisindeki personelin hayatta kalması tanktan daha önemlidir İsrail'e göre. Rus tanklarına bakarsanız personel önemli değil zaten. Tanka pek de öyle zırh anlamında özen göstermiyorlar. Konuyu biraz toparlayacak olursak, yani dediğim gibi demir kubbe bütün hava savunma füze sistemlerinin korkulu rüyası olan salvo atışlara maruz kaldı çoklu. Bir anda bataryalarda mevcut füzelerden daha fazla roket gelince demir kubbe hava savunma füze sistemi satüre oldu. Yani doyum noktasına ulaştı. Bundan dolayı bu roketlere cevap veremedi. Roketler farklı farklı şehirlere, Aşkelon'a, Askalan'a düşmeye başladı. Bu da İsrail'in içerisinde sıkıntılara sebep oldu. Yeniden Iron Dome'u tartışmalı hale getirdi ama dediğim gibi bütün hava savunma sistemleri fark etmiyor. Satüre olduktan sonra ellerinde yapacak bir şeyleri kalmıyor. Mecburen bataryayı yenilemeniz gerekiyor. Ya da ek batarya koymanız gerekiyor. Ancak burada Hamas'ın kabiliyeti yetiyordu. Birkaç günde bin beş yüzden fazla roket atabildi. Ama burada daha kabiliyeti, daha fazla envanteri bulunan bir yapıyla karşı olsaydı İsrail, Iron Dome'un sınavı daha da zor olacak. Ama bu demek değildir ki Iron Dome kötü bir sistem. Hayır, Iron Dome çok başarılı bir sistemdir. Maalesef hani burada İsrail sistemi de övmek istemiyorum ama çok başarılı bir sistem. Ama hava savunma füze sistemlerinin makus kaderi diyebileceğimiz salvo atışlar sonucu doyum noktasına ulaştı. Burada da görevini tam anlamıyla yerine getiremedi. Bundan dolayıdır ki İsrail yine Amerika'dan destek alarak bu roket saldırılarına karşı Iron Dome'dan bir sonraki adıma geçmeyi planlıyor. O da bu roketlere karşı lazer silahlarıyla hava savunma icra edebilmeyi planlıyor. Lazer silahlarında bu bataryalardaki gibi sınırlı sayıda füze değil de devamlı enerji sağladığınızda sürekli bir önleme yapabileceğiniz için aslında bu tarz roketlere karşı temel hava savunma ilerleyen yıllarda lazer silahları olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bayramınız kutlu olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.